Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ilk kanalımıza geri dönüş yapıyorum. Bakalım nasıl bir şeyler çıkacak. Gördüğünüz gibi ikinci kanalıma da çektim bu videoyu. Amber çıktı. Yani burada kutular yaptım. O zaman başlayalım. İlk kutudan bir şey çıkmadı. İkinci kutu yine bir şey çıkmadı. Büyük kutu dönüyor. Hop. Yine bir şey çıkmadı. Biraz donuyor. Büyük kutu. Yine yok. Çıkmadı. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Ve çıktı. Colette! Colette çıktı. Arkadaşlar Colette! Colette çıktı. Colette çıktı. Colette çıktı arkadaşlar. Allah'ım ne oluyor bu hesaplara? Birisine Amber çıktı, birisine de Colette çıktı. Hayda. Brawl Stars. Supercell hayırdır oğlum? İlk hesabımı da bekliyorum o zaman. Şu açısını gelelim. Ve geldik. Aa, Colette çıktı. Gerçek misin sen? Bu da açılsın. No. Çıkmadı. Yine çıkmadı. Bir tek çıkan karakter Colette mi yani? Bir hesabımı da göstereyim arkadaşlar. O da yine açılsın. Evet. Geri geldim. Savaş kutusu boş. Yani Supercell. Ayakta alkışlıyorum seni. Alırım. Tek çıkmayan şey var. El Primo var. Abi birazdan diğerini de göstereceğim arkadaşlar, diğer hesabı. Ben yanlışlıkla oyuna girdim, bir saniye. Yanlışlıkla oyuna girdim ya. Hesabı göstereyim derken oyuna girdim Allah'ım. Hadi sen de git öl ya.
Evet arkadaşlar, şimdi gidip diğer hesabı da gösterelim. Hemen size. Bakın burada Mihrimah altmış bir diğer hesap. Amber çıktı. Piper, Zeki falan çıktı. Biraz donuyor. Evet arkadaşlar, geri dönümü geri dönüşümüz için bir like bombası patlatırsınız. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.